Herhangi bir ayrı bir şey yapıp onu da geçemiyoruz. Çünkü bizim yaptığımız haber kalıcı oluyor. Yani gitmiyor. Bir de zaten şehir medyanın o, o
Orada biraz zayıf kaldı. Bana sorarsan yani binlerce kişi de var bu aslında. Yani test edilmiyor ama e, ya şimdi Seçkin amca rahmetli oldu, Seçkin Hoca mesela. Üç günde adam zatürreden gitti. O günü biz oğulla, ben perşembe günü hastalığım başladı. Yani bir ön, yani hastaneye kalkma, hastanesi pazartesi salı kalktım.
Öncesi iki gün full beraberdik.
Yani şeyde beraberdik.
Salı çarşamba.
İşte yok tavla oynadık. Ee, hani te, yani test.
ya belki de bağışıklığı güçlü ve şey atlatıyor. Yani hani yavaş atlatıyor ya da hıp hızlı bir anda bitiyor gidiyor gibi.
Tabii tabii yani öyle. Önce hastaneye gittim zaten. Ee, hastanede e, göğüs filmimden dolayı zaten büyük şüphe e, duyulmuştu. Test sonucu birkaç gün sonra geliyor. Ama tedaviye hemen başladılar. Bakanlığın e, verdiği bir üçlü ilaç seti var. E, bir de C vitamini veriyorlar damardan. E, ilaç verilmeyi andan itibaren zaten iyiye doğru gitti hastalık. Ya öksürük vardı, çok öksürük vardı. Ateşten ziyade e, öksürük zaten o yani şu ana kadar aldığım yani olan griplere benzemiyordu. Yani gribe hiç benzemiyor. Hani e, konuşurken büyük bir zorlanma, seste bir değişme. Daha çok benim boğaz ve göğüse doğru yayılan bir süreç izledi. İtalya'ya gideli üç ay falan oldu. Yani bildiğim kadarıyla bu çok yani uzun zamandır yurt dışına çıkmamıştım aslında. Yurt dışından tahsilini yapan kızımız geldi. Belki ondan gelmiş olabilir. Ama bizim şirkette de ailede de hiç kimse de herkes test oldu. Benim dışımda pozitif olan hiç kimse yok. Ya basın e, gerçeklik sonrası dönemdeyiz. Yani herkes istediği şekilde yazabiliyor tabii. Bir de kötü haber daha iyi haber oluyor anladığım kadarıyla. İnsanlar o şekilde haber yapmayı daha çok seviyorlar herhalde. Beş günlük bir protokol var. E, bakanlığın bildirdiği. Zaten ilaçlar da bakanlıktan geliyor. E, doktorlar da konsültasyon şeklinde çok iyi çalıştılar. Buradan teşekkür ediyorum kendilerine. Yani hastaneye geldiğiniz andan itibaren çok iyi bir e, yaklaşım var. Türk sağlık sistemi zaten çok iyi durumda. Pek çok Avrupa ülkesine göre. Yurt dışından pek çok insan buraya tedavi ameliyata geliyor biliyorsunuz. Yani e, ilaçları almaya başladığımız andan itibaren iyiye doğru gitti. Allah var. Şirkette de ailede de komşulardan da e, kendi endişe edip test ettirenlerden daha pozitif hiç çıkmadı. Herkes negatif. Ya şimdi her şerde bir hayır var. E, insan biraz daha sakin oluyor, dinleniyor. Şartlar iyiydi. Yani e, kitap okuyabildik. E, biraz e, haberleri takip ettik. Yani koridora bile çıkılmıyor, odadan çıkartılmıyor sonuçta insanlar. E, ama sağlık personeli çok ilgili. Çok e, rahat bir dönem geçti yani. Tabii insan kendinin e, ölümü kendine yakıştıramıyor. Ama her hayatın sonunda ölüm var. E, Bu hastalığın da e, ihtimali diğer hastalıklara göre çok fazla değil. E, herhalde sigara içmemiş olmak çok önemli. E, bu vesileyle bütün vatandaşlar da e, sigarayı bırakırlarsa, çünkü kalp hastalığı olsun, kanser olsun, korona olsun, hep sigaranın bir negatif etkisi var. E, ama yani ben de şey düşünmedim açıkçası. Yani yoğun bakıma da girmediğim için hani acaba e, kötüye gidiyor muyum diye düşünmedim. Allah var. Hastane şartları çok iyiydi. Hani insan hastanede olunca tabii kendine e, kendine bir güveni geliyor. Yani iyi de Allah'a çok şükür yani. Tabii katıl.